Herkese merhaba arkadaşlar. MGC 7x7 M inceleme videosuna hoş geldiniz. Bu videoda bu küpü hem dışını hem içini hem performansını hem diğer küplerle karşılaştırmasını size açıklayacağım. Şimdi başlayalım küpün dış özelliklerinden. Dış özellikleri normal 7x7'lerle aynı boyda aşağı yukarı. Hani 1 milimetre falan belki küçüktür. Fakat dış şey olarak, şekil olarak çok daha böyle kavisli bir küp. Ben de bu kavisli küpleri çok seviyorum. O yüzden elime inanılmaz iyi oturdu. Zaten bu serinin bütün küpleri böyle arkadaşlar. 7, 6, 5 çok kavisli küpler. 4x4'te elime gelecek en yakın zamanda. Göreceğiz onu da. Şimdi dönüş olarak beklediğimden daha hafif çıktı. Bu hafif dönüş sayesinde de magnetin sayesinde de bu hafif dönüş kontrol edilebiliyor. Ve inanılmaz güzel bir his çıkıyor ortaya. Hani ben denediğim en iyi 7x7 bugüne kadar. Bütün Moyu'nun, Çin'in en iyi küplerini denedim turnuvalarda. Şu an piyasadaki en iyi 7x7 olduğunu söyleyebilirim. Çözüm olarak iç katmanları dış katmanlarıyla aynı hız olarak bu diğer 7x7'lerle özellikle magnetik olan 7x7'lerde büyük bir sıkıntı. Ve iç katmanlarındaki corner cut var yani iç katmanlarında. Bu yüzden ortaları yaparken çok rahat. Hani diğer küplere göre, benim önceden kullandığım UFO'ya göre falan çok daha rahat çözümü. Daha üstüne bir şey diyemem yani. Fiyat olarak da magnetik 7x7'lerden daha ucuz. Çok ucuz budgetlardan biraz daha pahalı. Orta seviye bir küp. Fiyat olarak budget diye geçse de. Çözümü inanılmaz keyifli. Hızlı, hızlı ama kontrollü. Hani böyle süper hızlı bir 7x7 istiyorum diyenler tavsiye eder miyim? Şu an bir rakibi olmadığı için belki hani bunun kadar iyi dönen bir 7x7 çıksa karşılaştırırız. Fakat hani farkla piyasadaki en iyi 7x7 ben de çok beğendim. Uzun zamandır çözüyorum. Hani bir eksiğini görmedim. Mesela 6x6'nın küçük bir patlama sıkıntısı var. Onda bu yok. 6x6 gibi takılmıyor mesela. O altısında takılma sıkıntısı var. Onu da büyük ihtimal bir sonraki jenerasyonunda düzeltecekler zaten. Renklerinden de bahsedeyim. Son olarak renkler standart. Moyu stickerless renkleri. Pek bir farklılık yok. Lube olarak ne kullandım onu da son bir kere ekleyeyim. Haftada veya 2 haftada bir D&M bir damla damlatıyorum. Veya aynı denk olarak da küp deposundan kırmızı Moyu lube alabilirsiniz. Kırmızı Moyu lube da her 3-4 günde bir sıkarsanız aynı efekti verecektir. Büyük küplerde zaten bu iki lube'dan farklı bir şey tavsiye etmiyorum. Başka pek söyleyeceğim bir şey yok. Çünkü hani piyasadaki en iyi 7x7 dedim, pek bir rakibi yok. Turnuvada falan denk gelirseniz deneyebilirsiniz arkadaşlar bunu. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Having 15 or 13 as a starter, but shooting 6 from 11 from the field. So getting those pieces and fixing a problem internally, the Heat are all right position. I wouldn't panic just yet. They're only 5 games out, and I feel like they could make up ground with the talent, and they have the best coach, in my opinion, in the game today in Erik Spoelstra.
Erik, what he has done there for years has been incredible, and just sort of the regular confidence that he's